Evet, burada bir grup danamız var. Kurbanlık. Simenteller var. Burada çok güzel bir kıvırcık şer şarolemiz var. Boy post çok güzel hayvanlarda.
Dayı onları çek bak, köşedekileri çek. Onlar kalite.
<laughs> Neredeydi usta? Ha. Selamünaleyküm. Hayırlı pazarlar.
Selam abi, sağ olasın. Allah razı olsun.
Evet, kaliteler getirmişiz abi.
Evet abi.
Nedir fiyatlar, istenen rakamlar?
Abi fiyatı üst üste yüz yirmi beşe bin lira istiyor.
yüz yirmi beşer bin lira isteniyor üst üste.
He. Aynen abi.
Ama ha,
Danalar dört yüz seksenden başlıyor, altı yüz elli kilo kadar çıkıyor.
evet.
Hepsi tartıldı.
Şunlar altı yüz üstü.
altı yüz elli kilo, altı yüz elli kilo, altı yüz kilo, dört yüz seksen kilo, beş yüz kilo.
altı yüz, dört yüz seksen, beş yüz. Şöyle hayvanları boy, boy yandan da çekelim. Maşallah güzel hayvanlar.
Nerede?
Kurbana tonluk olacak hayvanlar.
Çok pahalı baba. Baba ama çok.
Başka bir grup hayvanımız var. Yine bunlar da kurbanlık. Bunlar hepsi aynı ayar aşağı yukarı. Şöyle çekelim. Burada güzel bir akbaş var. Kıvırcık akbaş. Bunlar da istenen rakam yüz yirmişer bin lira.
Bu ne baba? Ne? Nasıl?
Bu cins hayvan. Belçika mavisi. Nedir rakam?
Baba şey.
Bari rakamını da söyleyelim abi.
Onu yüz yirmi beş lira istiyoruz buna.
yüz yirmi beş lira. Kurbanı kurtarır muhtemelen.
Kurbanlıktır, evet.
Maşallah çok güzel bir hayvan. Yani pazarda her zaman görülmeyen nadir ırklardan. Belçika mavisi çok nadir denk geliyor. Topaç gibi bir hayvan. Maşallah. İstenen rakamda yüz yirmi beş bin lira. Selamünaleyküm, iyi pazarlar.
Abi.
Evet kardeşim. Ne var elinde? Ne getirdin?
Abi iki simen, üç simen tane bir Arap dana. Dört tane.
Dört tane. Bu Arap da size dahil. Öyle mi?
Evet abi. Arap da bize ait.
Bu gerçekten güzel maşallah. Çok heybetli, güzel, dolu bir hayvan.
Ondan sonra burada da simentellerimiz var. Ne isteniyor rakam?
Abi yüz on beş.
Tanesi yüz on beşe geliyor. Bu senenin kurbanlıkları inşallah. Burada yine şöyle gösterelim hayvanları.
Hepsi birbirinden kalite abi. Bu niye yerden oynuyor kahverengi? Kalitenin adresi Sakarya Adapazarı.
Evet. İyi pazarların olsun, iyi satışların olsun.
Lan babam kaç yıldır adam Amerika'da emekli olmuş.
Çekiyor Abi iki tarafa yüz yirmi beş milyar.
Allah versin.
yüz yirmi beş milyar. Sen yirmi beşi ver, yüzü bir ay sonra.
Aynen, beşi versin.
yirmi beşi versin, bir, bir ay sonra.
Vermez.
Tamam yüz yirmi dedi. Aydın
Hayır. yüz yirmi beş lira.
Yok.
Dinle beni.
Yok. Yok.
yüz yirmi beş lira.
Yok yok. yüz otuz lira, yüz otuz lira.
yüz yirmi beş
Abi bu tane satsam zaten bir aya kadar üç dört tane dana satarım.
üç üç üç.
yüz yirmi beş üç lira ne ya? Dört tane dana satarım.
yüz yirmi beş lira.
Yok yüz yirmi dedi senin ağzına.
Ya üç lira bakmaz. Aydın bir şey diyor.
Yok. Sen yirmi beş lira, yirmi beş lira.
Tamam tamam.
yirmi.
Ya vermiyor Hidayet abi, zorla mı alacağız?
Ya tamam yirmi beş lira.
Ya dinle beni. üç lira at şimdi yüz yirmi.
yüz yirmi beş mi?
üç üç üç. iki lira senden zengin
iki. Ya sen mal bakası iki liradan mı kaçacaksın? Sen kurbanda kazanacaksın.
Ya yok ya oğlum, ben emekliyim
ya tamam adam emekli emekli.
Allah.
Affedersin. Onu da çek oraya.
Emekliyim diyor, siz ne diyorsunuz?
Üçünü verirsin.
Hayırlısı olsun.
yirmi üç lira peşini ver.
yüz yirmi üç bin liraya bu hayvanımız gitti.
Adamın borcu var.
yüz lira.
Adamın borcu.
Evet, burada da bir grup kurbanlığımız var.
Abi bak Serko istiyor.
Limuzinler var, montofon firmaları var. Bunlar da doksan bin liraya geliyor. Evet, burada bir grup yine kurbanlık var. Aralarında çok güzel hayvanlar var böyle. Kıvırcıklar var. Çoğunlukla simental ağırlıklı.
Ben sevsene. Hayvan kendini sevdirmek istiyorum.
Oğlum ellerine dikkat et. Ellerini çek oradan. Selamünaleyküm, hayırlı pazarlar.
Sağ olasın, hayırlı pazarlar.
Evet abi, getirmişsiniz kurbanlıkları herhalde.
Sen de gidip geliyorsun, beni yakalıyorsun.
Abi sen güzel, iyi malı sen getiriyorsun pazara da. Ben hatta dedim e, ki, kimin diye sordum, arkadaş seni gösterince dedim.
Bu İzbandut mu beni gösterdi?
O hep
Şu İzbandut mu?
Yok, Cengiz abi. O, o dedim iyi mal getiriyor. Yok hakikaten ben her çektiğimde hiç daha düşük mal görmedim onu. Nedir abi fiyatlar bundan istenen rakamı?
iki yüz kırk istiyorsun.
iki yüz kırk çiftine isteniyor. Aşağı yukarı Çiftinde ne görüyorsunuz kilo?
yüz yirmi. iki yüz çifti sekiz yüz kilo.
sekiz yüz civarı, hatta belki Üst bile gelebilir yani, güzel, çok güzel hayvanlar var. Bir de cins olanlar da var. Aralarında.
Deli bak, deli deli deli.
Deli var.
Bak bir tane deli var.
Alana satan hayırlı olsun. Güzel mal.
Evet güzel. Sen gördün mü? Takip ettin.
Evet, takip ediyorum.
Burada da bir grup yine kurbanlığımız var. Burada yerli ve simental karışımı var. Montofonlar var. Güzel besiye gelecek hayvanlar. Yani para kazandıracak hayvanlar. Evet, selamünaleyküm Abdurrahman abi.
Selam abi, hoş geldin.
Hayırlı pazarlarınız olsun.
Sağ ol abi, hoş geldiniz.
Ne isteniyor abi bunlara?
Abi bunlara yüz doksan beş dedim abi.
yüz doksan beşte istenen rakam. Yani şu ana kadar çektiklerimizin arasında da ek, en ekmek yedirecek mallar diyebilirim.
Aynen. iki yüz elli değil, iki yüz kırk değil abi. Çifti, çifti yüz doksan beş.
Bir de güzel besiye gelecek hayvanlar.
Pazarlık payı da var abi.
Kemik yapıları falan güzel. Artı artık ondan sonra size kalmış fiyatta. Bunlarda pazarlık payımız da var. Alana satan hayırlı olsun. Evet, burada da yine bir grup kurbanlığımız var. Bunlar çoğunlukla simental ağırlıklı. Simental, evet, yani daha doğrusu yüzde doksan simental. Güzel kemik yapıları falan iyi hayvanlar. Kurbana güzel besi alacak hayvanlar. Evet, selamünaleyküm. Hayırlı pazarlarınız olsun. Ne isteniyor acaba bunlara?
Bunlara iki yüz altmış lira diyoruz.
iki yüz altmış lira istenen rakam çifti. Kilo olarak ne görüyorsunuz çiftinde?
sekiz yüz elli kilo.
sekiz yüz elli de çiftinde o gelen kilo. Güzel, içinde kıvırcıklar falan da var.
A kalite. Yayla malı hepsi maşallah.
Hayırlı pazarlar olsun.
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Hayırlı satışlar.
Hadi lan, yürü lan. Yürü. Ay. Ne bana bakıyorsun lan yüzsüz.
Oho değil mi? Gitsinler.
Baba, burada bir tane dana vardı bu abi. Var mı abimize? Şey çekin. Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Hey. Hey, hey. Hey, hey.
Selamünaleyküm, hayırlı pazarlar abi.
Selam abi. Hoş sefa gelmişsin abi.
Hoş bulduk abi. Nasılsın, iyisin inşallah?
Sağ ol, Allah razı olsun.
Allah iyilik versin. Ee, getirmişsin herhalde yine kurbanlıkları.
Evet.
Bu sefer de yerli simental de katmışsın abi aralara.
Aynen, aynen. Hep yerli simental Muş malı abi. Çok güzel mallar hep, hep kıvırcık malı. Yaylı malı.
Ne isteniyor abi rakam bunlara?
Abi biz bunlara yüz doksan beş lira diyoruz.
yüz doksan beşte çiftine istenen rakam.
Yani iki tanesine yüz doksan beş lira diyoruz.
Güzel bir tane akbaşımız var orada.
Evet, hepsi de güzel.
Güzel. İki tane montofon var. Pazar olsun abi inşallah.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Eyvallah.
Evet, burada da bir grup kurbanlık var. Şimdi simental kırmaları çoğunlukla.
Baba. Baba.
Bunlar da istenen rakam yüz seksen binler çiftine isteniyor. Aşağı yukarı çifti geleceği rakam altı yüz yetmiş yedi yüz maksimum.
Hadi bakalım hadi.
Ellerinden kaçtı diyorum sen hadi hadi.
Sana geliyor baba. İnşallah.
Bu meslek dünyada yok. Alttan geçir bu, bu taraftan ipi geçir, atlamazsın işte.
Aynen böyle.
Apo. İpi bu taraftan geçir abi.
Öteki de hayvan geliyor.
Bekle bekle Mahmut gelsin.
Arkada da.
Bura açıldı, orası açıldı. Boşu al. Boşu al.
O da açıldı, o da açıldı.
Altına bir basın. Gelsin gelsin. Her yok. Dokuz bu şey. Lan bu tekrar boşu.
Dur dur bunu aç. Böyle benim gibi geçiyor. Şey dur dur ennesi dur.
Oğlum biraz uzak dur be. Bu sefer.
Baba peşine ne istiyorsun? Abiye bak peşine ne istiyorsun?
Gel böyle. Tamam.
Az kalsın beni sakatlıyordu.
Ne istiyorsun ya bunlara?
Yapar mı şimdi bu?
Bunların tanesini yüz elli diyoruz abi.
Abi Şimdi bir şey yapar mı bu bana?
Tane yüz elli.
Tanesi yüz elli diyoruz.
Evet.
Abi.
Pazara geldiniz, bir şey geldi abi pazara. Heyecan geldi. Öyle bir mal yoktu. <laughs>
Sağ ol abi.
Adet yüz elli ama kartpostallık mallar. Selamünaleyküm, hayırlı pazarlar. Evet abi, kurbanlıkları getirmişsiniz herhalde. Nedir bunlara istenen rakam?
iki yüz kırk lira.
iki yüz kırk lirada çiftine istenen rakam. Bu arada ilk defa bir pazarda önlerine <laughs> yonca koymuş abim herhalde. Vallahi Allah razı olsun. Normalde hiç görmedim bugüne kadar.
Vallahi erken getirdik, yem yediremedik de.
Doğru. Güzel temiz hayvanlar. Boyları şeyleri kaliteli. iki yüz kırk lirada istenen rakam. İçinde simenteller var, akbaş var.
Gel. Vik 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 vik. Vik. Gel bakalım.
Selamünaleyküm, hayırlı pazarlarınız olsun.
Aleykümselam kardeşim.
Evet abi, kurbanlıklarınız var herhalde.
Kurbanlıklarımız var. yirmi sekiz tane Ardahan malı.
Ardahan malı.
dokuz yüz elli kilo.
Çoğunlukla simental ağırlıklı.
Çoğunluğu simental ağırlıklı. iki yüz altmış diyoruz şimdi.
iki yüz altmışta istenen rakam.
Çoğunluğu simental.
Irkları güzel, kıvırcık hayvanlar da var. Şöyle bir tane montofon kırması var ama o da çok güzel. Onları şöyle göstereyim. Bunlar bu fiyatlarda tabii pazarlıklar var. Bunlar istenen rakamlar. Alana satana hayırlı olsun.
Niye? Bir tane ben.
Evet, burada güzel bir ineğimiz var.
Maşallah.
sekiz aylık yakın gebe.
Ben parayı vermedim babam.
İstenen rakam yüz otuz lira.
Selamünaleyküm, hayırlı pazarlar.
Sağ olun.
Evet, ne var usta elinizde?
Bir tane düvemiz kaldı.
Düve var.
Ham düve, kapaklı kurbanlık.
Ham düve ama çok güzel gerçekten.
Canlı dört yüz elli kilo geldi.
dört yüz elli kilo bu. Yani kurbanlık da olur. Çok güzel damızlık da olur.
Tabii.
Çünkü şimdi insan böyle hayvan görünce kurbanlığa da yazık diyor. Çünkü damızlığa çok güzel bir hayvan. Boylu postu. Ne rakam isteniyordu?
Abi seksen sekiz dedik.
seksen sekizde istenen
seksen beşe bıraktık. Sabah seksen lira verdiler. Pazarlığı yapıyorlardı. Vermedi. seksen liraya vermedi.
Hayırlısı olsun ama güzel hayvan yani.
Evet. Hazır kapak açmış, diş açmış, yeni.
Boyu postu, Eti de üstünde.
Tabii. dört yüz elli kilo canlı geldi.
Aynen. Selamünaleyküm. Hayırlı pazarlar.
Teşekkürler, sağ olun.
Evet abi, kurbanlıklar var herhalde.
Evet, doğrudur.
Ee, nedir bunların kilo çiftinde ne görüyorsunuz?
yedi yüz elli sekiz
yedi yüz elli sekiz yüz arası da çiftine görülen rakam. Montofon var. Valla simental var. Limuzin kırmaları var. Güzel hayvanlar. İstenen rakam nedir?
Tanesi yüz on beş.
yüz on beşte tanesine istenen rakam. Pazar olsun inşallah. Bu hayırlı satışlar.
Sağ olun.
yüz on beşte istenen rakam.
Baba
Burada bir hayvanımız var. Abi. Hakimiyeti zor.
Aa, baba.
Selamünaleyküm, hayırlı pazarlar. Ne isteniyor abi buna? yüz yirmi beşte istenen rakam. Çok dolgun, güzel bir simental. Eti, eti şimdiden üstünde hayvanın.
Maşallah.
Maşallah. Hayırlı pazarlar.
Baba şunu ben de çeksene.
Burada güzel bir jersey var. Böyle yanında da simental buzağısı var.
Simental buzağılı.
Evet, dişi simental buzağı. İstenen rakam da yüz otuz. Süt ne var abi? Süt.
yirmi.
yirmi kiloda sütü var. Güzel bir jersey. Bunların sütü de kaliteli olur. Simental yavrusu da çok güzel, kaliteli. Evet, burada da bir çift erkek buzağı var. İstenen rakam da yetmiş sekiz bin lira. Bir tanesi çoğunlukla yerli kırmaları. Maşallah.
Evet, burada da güzel iki tane buzağımız var. Holstein kırması olan erkek, diğer simentelimizde dişi. Bunlara da istenen rakam yetmiş sekiz. Selamünaleyküm. Hayırlı pazarlar. Evet abi, bunlara ne isteniyor? yüz otuz lira isteniyor çiftine. İkisi de erkek herhalde. Bir dişi bir erkek. Simental dişi. Bu da erkek. yüz otuz bin lirada istenen rakam. Selamünaleyküm, hayırlı pazarlar. Evet abi, bunlar hep erkek mi?
Dört erkek, iki dişi.
Dört erkek, iki dişi. Nedir istenen rakam?
iki yüz elli bin lira.
iki yüz elli isteniyor. Toplam altı tanesine. Grup şöyle, çoğunlukla simental ağırlıklı. Bir tane de simental kestane kırması var herhalde. Güzel. Bunlar erkek. Toplam altı tanesine istenen rakam iki yüz elli. Hayırlı pazarlar olsun. Şöyle kafaları da çekelim. Buradan da böyle.
Sağ ol abi.
Evet, bir er erkeğimiz var herhalde burada. Ne isteniyor abi buna? Kaç aylık?
elli beş.
elli beş bin lira istenen rakam. Bu yaş durumu ne abi bunun? Kaç aylık?
on aylık.
on aylık da güzel bir erkeğimiz var böyle. elli beş bin lira da istenen rakam. Pazar olsun abi.
Evet.
Selamünaleyküm, hayırlı pazarlar.
Selam, sağ olun, hoş geldiniz.
Evet, Belçika'yı görünce yolumu çevirdim dedim bir bakalım. Çok güzel hayvan. Bu ırklar bizim pazarlarda biraz nadir bulunuyor.
Evet.
Ama olunca da direkt göz, göze çarpıyor.
Güzel bir ırk. Evet, güzel bir ırk.
Ne isteniyor bunun? Yaş durumu nedir?
Şu anda bu bir buçuk yaşındadır.
Bir buçuk yaşında.
Evet. Kendisinden doksan beş lira istiyoruz.
doksan beş lirada istenen rakam.
Evet, nasip neyse o olur diyoruz.
Ama Belçika'nın bütün özellikleri var. Bu arka bu şeyini görüyorsunuz zaten, kas sistemini.
Evet.
Maşallah güzel hayvan. Kurbana da yetişir herhalde bu.
Yetişir nasipse.
Yetişir. Kurbana da olursa bu tosunu bozar.
Evet, ham düve eti daha lezzetli oluyor.
Aynen. Şöyle göstereyim. Böyle. Hayırlı pazarlar.
Pazarlar. Evet abi, ne isteniyor bunlara? Bu
Abi buna elli lira istiyoruz.
Bu erkek.
Evet.
elli lira isteniyor. Güzel bir yerli kara. Burada da simental dişi buzağımız var. Buna da kırk bin lira isteniyor. Güzel, orijinal. Güzel bir simental. Pazar olsun abi, hayırlı işler. Selamünaleyküm, hayırlı pazarlarınız olsun.
Şeye gidiyor.
Evet abi, ne var elimizde?
Üç tane düve var.
Üç tane düve var. Bunlara ne isteniyor rakam?
yüz yirmi diyor abi.
yüz yirmide istenen rakam. Güzel olacak düveler bunlar. Damızlık basmı var hayvanlarda. Bu üç, istenen üçünü. yüz yirmi.
Görünce dayanamıyorum. Ben bunu çok seviyorum.
Selamünaleyküm, hayırlı pazarlar. Evet, ne var elinde?
Bir Romanov var dişi abi, iki tane kuzu.
Şöyle Romanov var. Ne isteniyor rakam bunlar?
sekiz bin.
sekiz bin lira. Evet, adaklık olur. Şöyle olur. Mehmet Bey yakala.
Gel Mehmet Efe, karışma gel.
Dede siyahlar kaçtı. Dede siyahlar da kaçtı. Şey,
Burada çok güzel iki tane koçumuz var.
Tamam.
Bunlar damızlık mı yoksa?
Abi bıçaklı, damazlık kim ne yaparsa yapsın.
Kim nasıl kullanırsa öyle kullansın.
Aynen abi. Ne isteniyor abi rakam bunlara?
Arkadaşım.
Vallahi ben de gitti galiba.
Ne nedir fiyatları?
yirmişer lira gitti.
yirmişer. Ama güzel. Ne abi ki canlı kilo ne görüyorsun bunda?
Yüzü geçiyor.
Yüzü geçiyor. Çok geniş güzel hayvanlar. Yani burada ne kadar anlaşılıyor bilmiyorum ama baktığın zaman hayvanlar bayağı şey sırtlı. Maşallah. Selamünaleyküm, hayırlı pazarlar. Evet, ne isteniyor abi bunlara? Bunlar adaklık mıdır yoksa?
Abi altı buçuktan başlıyor, dokuza kadar var.
altı buçuktan dokuza kadar adaklıklar var. Hayvanlarımız da bu şekilde. Burada kesim hizmeti de belki oluyordur.
Kesim evde burada yok, pazar yerinde Ha, evde yok.
Ha, yok.
Evde kesim var.
Hayvanlar da bu şekilde. Bereketli olsun. Hayırlı pazarlar. Ne? Evet, burada adaklar mı var, damızlık mıdır bunlar?
Adaklık bunlar.
Adaklık. Ne isteniyor abi rakam bunlara?
Abi altıya var, altı buçuğa var, beş buçuğa var, yediye var. Her boyu var.
İçinde güzel merinoslar da var.
Merinos, kıvırcık karışık.
Aynen karışık.
Gel gel karışma Mehmet Efe gel.
Altı buçuktan başlıyor bunlar fiyatlar.
Bereketli olsun, hayırlı satışlar. Burada küçük oğlaklar var.
Ayaklarını iyi yıka. Var mı? Yok.
Doğru mu Ali'ciğim?
Bunlar da yine adaklık. Evet, üç buçuk dörtten başlıyor bunlar.
Şeyi niye alamadık? Dede saman alacak.
Evet, burada da bıçaklı kuzularımız var. Ama bunlar birinci sınıftır yani, çok kaliteli. Bunlar da canlı kilo iki yüz otuz liraya geliyor.
Saman alacak Saman.
iki yüz yirmiye verdik yok.
Dede.
Sen iki yüz yirmi beş tane gördün de onun göt tutuyor.
Dede saman alacak.
Hadi. Sen iki yüz yirmi beş.
Evet, bugün Sakarya Hayvan Pazarı'ndaydık. Ee, güzel çekimlerimiz oldu. Çoğunlukla kurbanlıklar vardı. Fiyatlar bir tık tabii etin şey olmasıyla yükselmiş. Ama yine de güzel. Yani şu anda da para kazandıracak hayvanlar.
Baba,
Ondan sonra
Baba abi.
Dur ne diyecektim? Lan lan biraz sussana, dönsene.
Bere tarafta evet.
Herkese bol kazançlar, hayırlı günler. Ee, videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım. Ee, abone olursanız da seviniriz. Hayırlı günler.